Arkadaşlara.
Ne yapalım sorun.
Evet, evet. Sen. Kalk ayağa.
Ben.
Yavrucuğum, kimdir bu Balkan devletleri?
Kim midir? Vallahi bu konuda çeşitli söylentiler vardır. Aslında kim oldukları belli değildir.
Ne diyor bu hocam?
Pek belli değilmiş.
Belli olmayan ne?
Balkan devletleri canım. Bu devletler gayet geniş olup...
Kaç tanedir?
Oo, çok kalabalıktır. 30-40 tane kadar vardır.
Hocam 30-40 diyor.
Olur mu efendim, ben söyledim 100-150 tanedir diye.
Bazen 200'e kadar çıktığı görülmüştür.
Ne anlatıyor bu?
Vallahi gayet iyi anlatıyor. Aferin Şaban.
Savaşa gel, savaşa!
Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Oğlum, Balkan Savaşı, Balkan!
Ha, Balkan Savaşı. Bu çok müthiş bir savaştı. Ortalığı kan götürüyordu. Yaralılar inim inim inliyorlardı.
Vah zavallılar, bari biri çıksa da şunları hastaneye götürse.
Bırakın hastaneyi, savaşa devam!
Hastaneyi bırakıp savaşa devam ettiler.